Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu videoda Kordsa'nın üzerinden geçeceğiz. Yani şirketin genel anlamda durumu nasıldır? Büyüme potansiyeli, hani böyle 10 sene sonra bakıp da 50 kat 100 kat arttığını gördüğünüz şirketler vardır ya, bunlara örnek olarak Hektaş, Sasa. Hani Kordsa belki öyle küçük sermaye sahip bir şirket değil ama gerçekten de büyümesi şeyi bayağı muazzam yani. Onunla ilgili bir sunum yapayım dedim. Ben kendi izlenimlerimi aktarayım dedim. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil ama gerçekten de beni heyecanlandıran bir firma. Şöyle baştan geçelim. Şuraya gittiğimizde yatırımcı sunumu İngilizce, Türkçesini bilmiyorum var mıdır yok mudur ama 5 aşağı 5 yukarı aynı şeylerden bahsediyordur herhalde. <clears throat> Şimdi burada yatırımcı sunumu diyor zaten. Geçtiğimiz zaman burada işte şu şu falan filan bizim koyduğumuz gibi yatırım tavsiyesi değildir tarzında şeyler, yani disclaimer yapmışlar. Burada baktığımız zaman ne diyor? 4 tane kıtada diyor 12 tane şey varmış. Lokasyonu veya fabrikası, R&D merkezi falan. 2 tane burada R&D merkezi varmış. Yaklaşık 1000'e yakın patent başvurusu varmış ve 194 tane de patenti var. Benim kendi kişisel izlenim, yani firmalarda çalıştığım deneyimden de aktarabilirim. Patent sayısı fazla olduğu zaman şirkette genelde o şirketin kalitesi iyidir anlamına geliyor. Yani şöyle, yani direkt başkasından kopyala yapıştır veya başkasından teknoloji öğrenme yerine kendi teknolojilerini sağlam alma. Yani kendisi mesela lastik üretiyor. Çok basit bir şey gibi görünebilir. İçine 40 tane şey giriyor. 40 tane detay, 40 tane malzeme, nasıl bağlayacaksınız bunları falan, o tarz detaylar giriyor. Yani lastik diye geçmeyelim. Onların patentini alıyor. Yani bunda patentini aldıktan sonra başka birisi de zaten bunu yapamıyor. Yapsa bile Kordsa'ya belli bir ücret ödemesi gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi mottosu, yani ne diyelim, yaşam şeyi diyelim, fabrikanın, firmanın şeyi, we reinforce life diyor. Yani biz diyor hayatı güçlendiriyoruz diyor. Lastiği güçlendiriyoruz. Oradan işte hayatı güçlendiriyoruz tarzında. Böyle geçelim kısaca üzerinden çok da sıkmadan. Birinci sayfada ne yapmışlar? Kordsa Türkiye, işte bu Tire Cord Fabrics dediği işte yani lastiğin içine giden ürünlerin üretimini yapıyorlar. Oradan başlamışlar işte Türkiye'de ilk üretimine başlamışlar. İkinci fazda işte DUSA, Sabancı DuPont Joint Venture ortaklığı oluşmuş. Ondan sonra birleşmişler. DUSA Yarn işte dediği iplik, DUSA Yarn, yani biliyorsunuz bu lastiğin içine her türlü tel, plastik, kompozit madde, iplik, her türlü şey gidiyor biliyorsunuz. Ana maddesi yani polietilen, işte <clears throat> fiberglass, işte her türlü şey giriyor içine biliyorsunuz. Yani tamamen bir plastik bir madde değil. O yüzden zaten kompozit olarak geçiyor.
Intercord'sa işte Joint Venture, DuPont, bunları geçelim. Sonra buradan ne yapmışlar? DuPont şeylerini almışlar. Hisse senetlerini ve işte ne diyelim şirketinin hisselerini almışlar. Onları geçelim. İşte R&D merkezi İzmit'te kurmuşlar. İşte <clears throat> ne diyor? Single-ended cord burada yine, yani bu tire cord fabric benzeri bir şey yine single-ended cord diye geçiyor. Bazı şey değişik bir üretim şeyi yani diyelim kategorisi lastik üretimde. Ve burada da Asya Pasifik'te büyümeye başlamışlar diyor. Böyle faz faz anlatıyor. Bunlar da işte hangi firmalarla falan ortaklaşa çalışıp çalışmadığını falan şunları bunları gösteriyor. Yani burada büyüme şeyini gösteriyor. Tarihçesini. 2018'de burada da EBITDA biliyorsunuz, Earnings Before Interest Tax Devaluation, Amortization öyle bir şey diye geçiyor. Yani bizdeki FAVÖK'ün karşılığı İngilizcesi. Yani FAVÖK karını gördüğünüz gibi 10, 15, 14, 12, 15, 17, 18 yatırımlarına bağlı olarak artıyor, azalıyor. Bir kısmını şey yapıyorlar. Gördüğünüz gibi direkt şu sayıyı şu sayıya bölerseniz yüzdesini veriyor. FAVÖK marjı olmuş oluyor yani bu. FAVÖK marjını koymuşlar orada. Burada da ne diyor? Business excellence, işte büyüyoruz, ediyoruz, işte akıllıyız falan, akıllı yatırımlar yapıyoruz. O tür şeyler geçiyor. Bunları tire teknoloji, işte lastik teknoloji, kompozit madde bilimi üzerine, işte kompozit teknoloji üzerine çalışıyoruz diyor. Bunları geçiyorum. İşte çevreye duyarlıyız, şeyimiz yok falan diyor. İnsanlara saygılıyız. Bunları geçelim. <clears throat> Zero accident, hiçbir kazamız yok diyor. Emisyonu azaltıyoruz diyor. <clears throat> Water reduction. Yani burada da işte su, az su kullanıyoruz falan. %45'te bayan çalıştırıyorlarmış. O yönden şaşırdım o yönden. Neyse. Hedge yapıyorlarmış. Hard currency revenue, hard currency revenue hedge mekanizması varmış. Yani bir atıyorum dolarda şurada burada veya başka şeylerde iniş çıkışlar olduğu zaman zaten global olarak da bayağı bir yayıldıkları için Amerika, işte Asya Pasifik, Türkiye falan, o yönden hani deprem olsun, başka bir şeyler olsun ve o ülkeyle ilgili krizler olduğunda kendilerini hedge dediği yani kendilerini sağlama alma mekanizması diyelim. Bakın arkadaşlar, burası ilginç. Kuzey Amerika, işte Kuzey Amerika diyor. Kompozit güçlendirme diyor. İşte lastik güçlendirme bunu görüyorsunuz renklerine göre. Amerika, Kuzey Amerika kısmında gördüğünüz gibi kompozit güçlendirme işiydi. Zaten bazı firmaları satın almışlardı, hani şey yapmışlardı ya. Oradan hani o işi yapıyorlar. Ve bu bir zannedersem bir numara olduklarını, yani o bölgede hani gerçekten de en iyisi birinci sırada geldiklerini anlatıyor. Asya Pasifik'te ise iki numara olduklarını. Gördüğünüz gibi Tire Cord Fabrics, yani Fabrication da diyebiliriz. Orada da iki numara olduklarını şey yapıyor. Yani gerçekten de hani <clears throat> büyüme Ne diyelim potansiyeli büyük firmalar hani seçtiğimizde bunları örnek olarak Kordsa gerçekten de ve o büyüme potansiyeli olup da o markette, o alanda en iyisi olma yolunda şey yapıyorlar yani gerçekten de hani çok abartmadan adamlar direkt diyor bir numarayız, iki numarayız diyor. Burada da işte satışlarını gösteriyor. Satışlarını 2021'de neymiş, 2022'de neymiş. Genelde gördüğünüz gibi çok aşırı değişen bir şey yok yani. <clears throat> Evet, bu lastik üretiminde, iplik üretiminde 89-89 kalmış. Kuzey Amerika, işte Asya'daki şeylerini gösteriyor, dağılımlarını gösteriyor. Onu çok şey yapmıyorum. Raw material olaraksa hexamethylene diamine öyle bir şey galiba bu. Adipik asit. Bu ikisinin birleşiminden zaten bu polimeri elde ediyorsun. NY66 dediği, NY66 dediğiniz. Bu da şeye gidiyor. Lastiğin işte artık iç kısmına gidiyor. Bazı kısımlarında NY66, bazı kısımlarında işte polyethylene terephthalate diye geçiyor. Bu PET şişelerde kullanılan hani bildiğiniz gibi plastik yani. O tarz bir madde. Yani bu iki monomerden bir tane, bir monomerden bu, bir monomer bu. İkisini birleştirdiğinizde şöyle bir karbon yapıda 12 karbonlu zannedersem öyle bir yapı oluşmuş oluyor. Bu da lastiğin içine girmiş oluyor. Asıl maddesi bu yani. Hani detayına inmek isterseniz Google'dan yazabilirsiniz. Bunu ne yapıyorlar? İşte polymerization, işte yani bu polimer halinde ilk sıvı madde halinde olduğu için hani bu ne oluyor? Polimer işleminden geçiyor. Ondan sonra integrated products diyor. Burada işte iplik haline geliyor. Twisting, işte burada döndürüyorlar. Hani şeyin etrafına, bobinin etrafına sarmış oluyorlar. Falan filan böyle gidiyor. Treatment yapıyorlar. Dipping işte şudur budur. Ondan sonra böyle üretiyorlar işte. Kendi üretimini kendileri yapıyor yani. Ve ne diyor? Where do our products go diyor. Nereye gidiyor? Yani ürünlerimiz nereye gidiyor? Burada gördüğünüz gibi lastiğin iç şeyini biraz anlatıyor. Sipe dediği burada işte şey bu olukları gösteriyor. Bunlar hani suyu dışarıya fışkırtıyor ya böyle şey yaptığınızda, hani sulu bir yerden geçtiğinizde bunların hepsi oluklar anlamına geliyor. Groove dediği zaten oluk. Şunlar suyun şeyine yapıyor yani sulu bir yerden geçtiğinizde hani onu oluklardan akıtıp şey yapıyor. Rib dediği zaten kaburga anlamına geliyor. Asıl güçlendirilmiş kısımlarından bir tanesi bu, biraz daha böyle ne diyelim, neyse şimdi Türkçesini tam bulamayacağım. Cap piles işte diyor, ondan sonra radial piles diyor. Bunlar da şey yine güçlendirme anlamında. Radial dediği hani bu lastik döndüğünde hem merkezi noktasına göre dönüp hem de çevresel bir dönüm yapıyor ya. Bir tanesi yani ikisi de farklı basınçları azaltmak için ve o basınçları absorbe etmek için kullanılan maddeler. Yani ne kadar yüksek teknoloji olduğunu buradan şey yapabilirsiniz. Yani bunların alaşımlarının az olması, çok olması. Mesela diyoruz ya NY66 ve PET kullanılıyor ya mesela ne diyor burada N cap piles'da, yani şu kısımda, şu beyaz gibi gri gibi görünen kısımda NY66 kullanılıyor. Öteki kısımda ise radial piles'da da şey kullanılıyor. PET kısmı, PET kullanılıyor.
Polietilen tereftalate dediğimiz. Yani şunların alaşımının biraz farklı olması veya farklı yerlerde kullanılması o lastiği şeyini bozuyor. Kompozit yapısını bozuyor. Yani düşünsenize, aldığınız zaman bir Bridgestone alıyorsunuz, bir bilmem başka marka lastik alıyorsunuz. Onun yanına bir de böyle çok hiç bilinmedik bir lastik alın. Bridgestone'la mesela atıyorum 100 bin kilometre yaparsanız öteki yan çakma lastikle 10 kilometre 20 kilometre sonra patlar yani. O yüzden lastiğin yapısı çok çok önemli. Özellikle bunları şey yaptığınızda, uçaklara falan entegre ettiğinizde daha muazzam, daha yüksek teknoloji şey giriyor işin içine. Sıcaklık giriyor. Yani gördüğünüz zaman hani bir uçak indiği zaman o lastikte oluşan o sürtünmeden kaynaklanan sıcaklığı falan absorbe etmesi, yani onu içinde barındırıp ateşe izin vermemesi için kullanılan maddeler de var yani. O kadar yani gerçekten yüksek teknoloji. Hani bir <laughs> şey gibi, uzay teknolojisi gibi bir şey yani lastik hani uçakta en belki göz ardı edilebilen şey olarak gelir insan ilk izlediği zaman ama gerçekten de hani yapısal olarak çok çok önemli. Yani basınçlar olsun, sıcaklık olsun, sağlamlığı olsun, hani çok böyle şey olmasını istemezsiniz. Çok sert olmasını istemezsiniz. Çok şey işin içine çok detay giriyor. O yüzden zaten şeyleri var. Araştırma, geliştirme bir şeyleri olması gerekir yani uçak lastiği üreten firmaların. İşte Global Otomotiv Marketi diyor. Burada araba marketini diyor. İşte neymiş 99 milyona kadar çıkıyormuş. Bu da sürekli çıkıyormuş. Burada bir düşüş olmuş. 2019'dan 2020'de hafif. Burada da işte lastik şeyini gene gösteriyor. Artmış yani 1 milyon, 1 milyar 863 milyona kadar çıkmış yani diyor. Lastik üretimi. Burada ne diyor? 99 milyona kadar çıkmış otomotiv marketinin üretimi. Onları gösteriyor. Yani giden market olarak, şey olarak, endüstri olarak artan bir şey. Raw material az önce bahsettik. Karbon fiber, aramid, işte glass fiber, seramik, Kevlar falan bunlar kullanılıyor. Ne diyor burada? Weaving, yani weaving dokuma. Lastiği dokuyorlar sonuçta. Hani bu fabrik şey dediğimiz ne diyelim? Karbon fiber şeylerini falan dokuyorlar. Yani iplik gibi dokuyorlar. Hani sağlamlaştırıyorlar. B786 87 bu biliyorsunuz bir tane Dreamliner uçak. Onun tek ne diyelim üreticisi. Yani başka bir yerden almıyorlar. Kordsa'dan alıyorlar. B700 havada bir B787 gördüğünüz zaman Dreamliner B887 787 miydi? 787 787 diyelim. 787. Yani şu uçağı gördüğünüz zaman şu uçağın hepsinde Kordsa şeyi var. Lastiği var. Yani başka bir yerden almıyorlar. Yani daha çok üretilirlerse ileride şu bu falan olursa da Kordsa'dan alıyorlar.
Neyse, dönelim şuraya. Buradan gidiyoruz artık. Ne diyor? Value added product compromise ceramic, carbon, aramid. Aramid böyle çok yüksek dereceye kadar dayanıklı şey madde olmuş oluyor. Glass for various product, onları geçelim. Neyse. Composite value chain. Ne diyor? <clears throat> Kompozit madde üretimi diyor. Uçak sanayisinde ve otomotiv sanayisinde artıyor diyor. Niye? Çünkü ağırlığının azalması. Ağırlığını azaltmak istiyorlar. Niye oluyor? Ne oluyor? Uçakta ağırlığı azaltmak istiyorsun. Motosiklette ağırlığı azaltmak istiyorsun. Ana sebebi ne? Fuel efficiency. Yani daha az yakıt yakmak için. Ne yaparsınız? Eskiden uçaklar olsun, şeyler olsun, yapısında metal ve ne diyelim, öteki madde ne? Metal ve çelik malzemesi çok fazla. Şimdi karbon fiber, işte kompozit madde kullandığınız zaman şu madde, yani şu lastik olsun, şurada oturulan plastik kısmı olsun, her türlü fiziksel maddeyi düşünün. Yani onu lightweight yani düşük ağırlıkta yaparsanız ne olur? Daha hafif olur ve daha az şey benzin yakar, daha az emisyon yakılır, daha çevreci olursunuz. Böyle böyle birbirini zincirleyip gidiyor. Global Prepreg Market diyor. Bu prepreg dediği yine bu madde, karbon fiber maddesi. Bu şeylerde de PCB kartlarında, yani elektronik kartlarda falan da kullanılıyor. Bunların şeyini gösteriyor. Yani artıp azaltmadığını, artıp azaldığını falan. Kordsa'nın kompetitif yani ne diyelim, rekabetteki yerini gösteriyor. Burada en son Kordsa'yı görüyorsunuz böyle şey, yani bu 28'ler falan işte o kısmına baktığınız zaman 22'ler 23'ler şu an şey, belki de pandemiden etkilendi biraz. Şu anki şeyini çok böyle yüksek bir şekilde görmüyorsunuz aslında artışını. Ama burada marketin arttığını, yani potansiyelin arttığını olduğunu gösteriyor. Burada yine bahsetmiş polypropylene, nylon işte 66 falan, bunların nasıl yapıldığını, twisting, dipping, packing. Burada packing'de punchlama. Yani Türkçe'ye zaten punchlama diye kullanıyoruz herhalde. Delme yani şeyini gösteriyor. Burada da kesme falan, bunları geçelim. Major application, ha, bunun yanında şeylerde de yapıyorlar. Yani reinforced concrete structures. Yani burada sadece plastik malzeme şu bu falan değil. Hani lastikten gittik işte arabanın ne diyelim ana mekanizmasını, onları geçtiğiniz zaman şeyde de yapıyorlar. Yani bu ürettikleri ürünleri işte metrolarda, işte büyük şeylerde, tırlarda, yollarda falan, bunlarda hatta su ne diyoruz buna, su barajlarında falan, tünellere, onların da reinforcement, onların da güçlendirmesinde kullanılıyorlar. Yani beton sanayi olsun işte bu tür şeylerde de adamların şeyi var. Araştırma geliştirmesi nasıl yaparız, bunları nasıl daha sağlamlaştırırız? Onunla ilgili ürettikleri şeyler var.
Ondan sonra buradan geliyoruz. Bu revenue falan, bunları net income falan, bunları ne kadar büyüyoruz, ne kadar operasyonel kar, profit falan, bunları hemen şu FinTables'tan bakalım. Çok uzayacak, o yüzden hemen kesmek istiyorum aslında. Gördüğünüz gibi çeyrek satışlar çok muazzam artıyor. Merdiven gibi, bunu her zaman diyoruz, severiz. FAVÖK son dönemlerde biraz daha artmış. Gördüğünüz gibi 780'lik FAVÖK'ten bir kısmı borçlara gitmiş. Net borcu piyasa değerinin neredeyse %50'si kadar. Hani tabii büyüyen ve yatırım yapan şirketlerde borç olayı genelde yüksek oluyor. Ama yine de şey yapılabilir bir ödenemez bir şey yok. Neyse, FAVÖK şey artmış, net karı da artmış. Şu net karın ben bu ortalığın biraz daha açılmasını, biliyorsun pandemiden dolayı bayağı bir dayak yediler. Bu ortalık biraz daha açıldıktan sonra şunu ben 2 milyara tamamlayabileceklerini çok rahat düşünüyorum. Yani bu 400 milyonu 4 ile çarparsanız 1.6 milyar eder. Bunu 2 milyar yapabileceklerini düşünüyorum rahatlıkla. Piyasa değeri 10 milyar. 10 milyar bölü 2 milyar 5. 5 FAVÖK'e kadar, yani şu an ki fiyatını ikiye katlayacak durumu olabilir. Şu an zaten 10 FK ile şey yapıyor. Şu fiyatın artmadığını, fiyatın sabit kaldığını düşündüğünüzde karın şeye oranı, piyasa değer oranı size 5 FK verir. Yani şu an %100'lük bir potansiyel var şu rakamlardan bile. Baktığınız zaman grafiği yani muazzam artmış. Muazzam bir şey var ama şu an şuraya baktığınız zaman şu karı elde edebilirse 5 FK'lara kadar düşebilir. Yani şu anki değerinin yarısına kadar düşebilir. O yüzden şimdiden yavaş yavaş alınabilir. Yani bu benim kişisel görüşüm. Kesinlikle alın demiyorum. Yarın bir gün başka bir şey olur. Başka bir makro sebepten dolayı düşüş olur. O ayrı bir şey. Firma değeri FAVÖK'e bakalım. 7. Bunu gene 4 ile çarparsanız 4 kere 7 28. 3 milyar diyelim. Bunu ortalama 3 milyar. Bunları diyorum ya, bunları daha üzerinde karlar edeceğini ben düşünüyorum. Okuduğum o online şeylerden, hani bazı aracı kurumların tavsiye şeyleri de öyle. Genelde yorumları da öyle. Birkaç yerden baktım, şimdi tam hatırlamıyorum. 3 milyar derseniz piyasa değeri 10 milyar. Firma değerini bulmak için biliyorsunuz piyasa değerini net borca ekliyoruz. 15 milyar diyelim ortalama. Yani 5-10 rakamın çok önemi yok. 15 milyar bölü 3 milyar 5. Yani 5 firma değeri FAVÖK'e denk gelecek. Firma değerini 15 milyar. FAVÖK yıllık FAVÖK'ün de 3 milyar dersek 15 bölü 3 5 milyar, 5 firma değeri FAVÖK'e denk gelecek. Orada bile neredeyse %45'e, yani orada da şey var, pardon, neredeyse %100'e yakın bir şey var. Bunu 9 olarak alırsanız onu da 5 olarak neredeyse %80-90 bir şey var, potansiyel var. O yüzden zaten PEG rasyosunu da daha önceki bir videomda anlatmıştım. PEG rasyosu şu demek: FK'yı senesel veya işte 5 senelik kar büyümesine bölüyorsunuz. Yani ne kadar karlıysa bu değer o kadar düşük oluyor. PEG rasyosu da çok muazzam, yani 0.02, yani çok şey değil. Bazı firmalara baktığınız zaman 0.5'e falan bile geliyor.
O yönden iyi yani şey de iyi. Grafiğine de bakıyorsunuz. Genelde ben grafiğe bakmıyorum bu tarz muazzam firmalarda falan. Yani çok kısa bir isterseniz bir onun da üzerinden geçelim. 20 dakikaya yaklaştı. Çok fazla da şey yapmak istemiyorum. Grafiği şöyle hiçbir şeyine bakmayacağım. Ağırlıklı ortalaması hangi indikatörler falan kullanıyor. 5 senelik 10 senelik şöyle açın. Yani bu firmadan zarar gelir mi? Şuraya bakar mısınız? Şuna ben genellikle dikkat ediyorum. Şu böyle basit mantıklı olanlar genelde piyasada daha çok para kazanıyordur ya. Şu satışlara bakın. Şu satışların merdivenliğine bakın. Şu fiyatın merdivenliğine bakın arkadaşlar. 2008'de 1 TL'ye yakın olan firma 50 kat artmış. Yani kaç senede? 14 senede değil mi? 14 sene falan oluyor. 14 senede 50 kat artmış. Bir 10 sene daha bekleyin. Bir 50 kat daha artsın arkadaşlar. Yani 50 kat artmasın, 40 kat artsın veya 100 kat artabilir. Yani yaptığı yatırımları falan. Ya potansiyel burada. Yani demiyorum 50 sene, 100 sene tutun, 10 sene tutun ama şu uyum çok güzel. Benim için çok güzel. Yani onun dışında böyle gidip de Fibonacci çizgisi atalım, destek atalım, ortalamalara bakalım. O tür şey değil. Bu uzun uzun vadeli yatırım. Sabancı Holding oradayken bu firmanın çok şey olması, diplerde olması, şu olması. Kısa dönemde görüyorsunuz şurada yapacak bir şey yok Aralık'taki olay. Yani bu ufak tefek şeyler buradaki işte Rusya'nın şeyi falan savaştaki şeyler düşmüş. Ama gördüğünüz gibi hemen çok güzel bir şekilde de kendini toparlamış yani. Neyse arkadaşlar, çok sesimde de biraz şey oluyor. Çok fazla da uzatmadan videoyu kapatayım. Bundan sonra şeylerle ilgili, takas analiziyle ilgili birkaç bir şey paylaşmayı düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.